Selam herkese arkadaşlar. Bu formatı çoktandır bir durdurmuştum, bir ara vermiştim ama geçenlerde tesadüf eski videolarım önüme düştü ve baktım ki lan acayip güzel. Yani çok hoşuma gitti. İzlerken bile şahsım adına çok hoşuma gittiği için dedim ki ben bu formatı arada bir devam eden böyle. Çünkü gerçekten güzel oluyor. Yine bir röportaj değerlendirmesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan hemen başlayalım.
Ne kadar maaş alırlarsa, zam gelirse rahat yaşarlar.
Valla onlar normal 25, 20, 25'e gözlüyorlar. O ara olursa iyi.
Şimdi burada dayımıza sorulan soru şu. Emekliler ne kadar para alırlarsa rahat yaşarlar. Yani aslında Almanya ile gurbetçilikle falan sıfır alaka.
Emekli 25 bin alırsa iyi mi diyorsun abi?
İyi olur. Tabii tabii tabii.
Nasıl şimdi emeklinin durumu?
Evet, röportaja seyirciler gelmeye başladı. Zaten hemen hemen hiçbir röportaj seyircisiz geçmiyor maşallah. Bazı futbol maçlarından daha çok seyirci oluyor röportajlarda.
Yine iyi yani. Öyle fena değil yani.
Orada arkada dikkatinizi çekerim. Bakın iyi izleyin. İki tane dayı geliyor orada. İki tane dayı. Mesela ben bu dayıların gelişinden o röportaj hakkında ne düşündüklerini anlayabiliyorum. Sağdaki dayı mesela la hadi gidek la öf bunlarınki boş iş. Zaten hepsi Amerika'nın oyunu modunda. Soldaki dayının da yüzünde hafif bir gülümseme var. Ama o gülümseme bence biraz daha alaycı bir gülümseme yani. Onlar ne anlar ya falan tarzında bak. Ama o izlemek istiyor. Diğeri hadi gel kahveye gidek okey oynayak diyor. O da dur dur şunu bir izleyek modunda. Bence böyle yani. Tabii ki bunların hepsi spekülasyon. Böyle de olmayabilir. Sonuçta dayılar hiç konuşmadı. Devam ediyorlar.
Şimdi Antalya'da ev kiraları 20 binden başlıyor.
İşte ev kiraları falan filan ama röportaj daha eğlenceli hale gelecek. Bekleyin, takipte kalın.
Onu biraz inecek aşağı o kira.
Kiralar inmiyor ama zamlar inmiyor.
İstese indirir 15'e kadar.
Aha, dayı el attı.
İndirir mi?
İndirir.
Evet abi benim. Canlı halim bu.
Canlısı sensin değil mi Arif? Dayıya artık o kadar yapay zeka videoları izletmişler ki gerçeğini görünce bile canlı mı diye soruyor.
Ne?
Var olun.
İstese iner amcam o.
Ama inmiyor.
Ha.
Görüyorum, kusura bakma ya.
Yine de şükür Türkiye var en güzelliğinde. Almanya acından ölüyor Almanya.
Aha, dayımız bombayı attı.
Aynı Almanya'nın zaten durumu kötü.
Bizim akrabalar var ya yerde yerde ekmek topluyor şimdi.
Yine bir akraba skandalıyla karşınızdayız. Türkiye'de yaşayan dayımız Almanya'daki akrabalarına Türkiye'ye gelirken hediye getirin demiştir. Ama akrabaları dayıya nasıl getirelim, biz Almanya'da sokaktan ekmek topluyoruz demişlerdir. Kesinlikle böyle oldu bence arkadaşlar. Yani şöyle olmuştur, belki dayı hediye istememiştir ama akrabalarıyla görüştüklerinde akrabaları da diyordur ki yahu bakmayın Almanya çok kötü, sokaktan ekmek topluyoruz falan demişlerdir ki dayı inanmış.
Bak Almanya'dan geliyormuş.
Desin, hiç benim kulağım dinler onu.
Yerden mi ekmek yiyorlar?
Geliyor bizim akrabalar geliyor. İnan ki ne böyle karpuz diye deliriyor. Karpuz almayan yok mu?
Vallahi. Yok.
Kavun mu diye deliriyor burada yazın geldi mi? Domates diye.
Kıyamam.
Karpuz diye deliriyor. Yani bence karpuz diye delirmenin sebebi şu. Şimdi bizim bu Almanya'da yediğimiz domates, karpuz falan güzel. Yani bizim alıştığımız için güzel. Ama Türkiye'de biz onu yiyince daha çok hoşumuza gidiyor nedense yani. Belki Türkiye'dekinin daha kaliteli olmasıyla mı alakalı? Kesinlikle öyledir ama Türkiye'deki yediğimiz karpuz, domates falan daha çok hoşumuza gidiyor. O yüzden Türkiye'ye gidince biz özellikle öyle şeyleri çok istiyoruz. Yani karpuz, kavun, domates. Yani bence delirme sebebi daha çok damak tadından, parasızlıktan değil. Yani burada da karpuz, kavun çok şükür herkes alabiliyor.
Yardım ediyorsunuz mu abi onlara?
Ne yardım edeceğim ki? Çalış.
Geçinemiyorlar ya orada.
O zamanında çok zengini de orada Almanya'da Ben fakirdim. Ben zengin oldum, o fakir oldu. Bu iş böyle.
Biz böyle kendi aramızda maaşlardan para toplasak da emekliyle asgari ücret bizim o gurbetçilere yardım etsek. Çünkü
Neden edelim ki onlar zamanında orada sırf dans oynadılar orada.
olur mu canım, durumları kötü, adam yerden ekmek yiyormuş.
Pavyonlarda rakı içtiler, gezdiler, tozlar. Onlar o çeksin azabını herkes arkadaşım.
Dayı akrabalarına tam şundan yaptı.
Dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Ha, sordum o zaman. Bizi göndermediler oraya. Niye göndermedi bize? Beni gidemedim, hak gittim.
Sen niye gitmedin abi?
Paramı kaptım mı geldim ben.
Almanya'dan geldim diyor, durum kötü diyor.
Şimdi simit yer, az sonra bakarsın en güzel dönerin şeyinden keser bir adam ha.
E nasıl ya, kötüymüş ya ama.
Ya aciz
Ben doğma büyüme oradayım.
Yerden ekmek kırıntı yiyor mu?
getiriyorlar. Almanya bitti, Almanya bitti diyorlar şu anda.
Kim diyor ona?
Avrupa bitti diyorlar yani.
Kim diyor abi onu?
Kim diyor? Gurbetçi abimiz şu an röportaja ısınıyor. Yani daha tam giriş yapmadı. Hani futbolcular maça nasıl ısınıyorsa röportaja öyle ısınıyor.
Öyle bir şey yok abi.
Gelip de bir araba alıp da bir ev alanı görmedim Almanya'da. Ha.
Bak ben bu adamı götürdüm Almanya'ya.
İnan ki görmedim.
Bak 3 senedir orada bak.
Alamaz yani.
Bak bu adam emekli ha bak bu adam kaçma kaçma gel buraya. Bak bu adam emekli. Ben götürdüm onu Almanya'ya bak.
Emekli dediği bu mu ya?
Gel anlatsın sana.
Yerden ekmek mi yiyorsunuz abi orada?
He, yerden ekmek yiyorlar.
Ya işte diye anlatamadık ki ne? Ha.
Öyle bir şey yok. Almanya seni kıskanmaz.
Acizlik getiriyorlar.
Senin bizim neyimizi kıskanacak Almanya?
Acizlik getiriyor. Biz Almanya pek bitti diyoruz ya. Ben onu biliyorum ben.
Dayı duymuş işte. Bitti diyorsa bittidir. Dayıdan iyi mi bileceksin? Sanki sen Almanya'da yaşıyorsun, dayı Almanya'da yaşamıyor. Allah Allah. Almanya'da yaşayan aslında neyse.
Ya böyle bir şey yok ya. Almanya dünya abi dünyanın en büyük ekonomisi Almanya nasıl oluyor ya? Ha Almanya'da kötü durumlar şu an için bundan 25 sene öncesine çok kötü durumlar oldu yani. Hani şu an ekonomi Almanya'da da o kadar eskisi gibi değil. Bu 25-30 sene öncesi. Ama yani gene Türkiye'nin 100 kat üzerinde.
Dayının fikri anında değişti ha. Artık diğer röportajlara gittiğinde çok farklı bir fikirle giriş yapar.
Mercedes kimin?
Mercedes şeyin ya.
Kimin?
Almanların kim
Yerden ekmek topluyor ama Mercedes'e biniyor.
olacak?
Opel kimin?
O da onların.
Audi?
Olsun yani.
BMW?
Onu almak önemli olan. Onun olsa bana ne ki alamadıktan sonra ben ne yapacağım ki ben onu?
Tamam, kimin? Şimdi güzel abim şöyle söyleyeyim.
Ha. He, he, he.
Sadece Mercedes'in ihracatı senin ülkenin tüm ihracatı kadar.
Ya ben onlara uzağa gidemem ben uzağa o kadar.
Nasıl kötü oluyor adamlar? Bak nasıl kötü oluyor.
Uzağa.
Adamın sadece sattığı Mercedes var ya dünyaya, senin Türkiye'de sattığın tüm böyle ihracatın kadar.
Ama bize ne faydası var? Bize ne faydası var?
Sana faydası
Yani yok dayı haklısın. Yani bize bir faydası yoktur bunun. Ama sen başında hani Almanya bitti dedin ya. Onun da bize bir faydası yok. Yani size bir faydası yok.
ne olacak?
Almanya'da araba ne kadar, burada ne kadar onu sor.
Ya ne kadar abi Almanya'da araba?
Ben onun orasını bilmem ya. Sıfırını bilmem, şeyin ikisi, ikinci eli bilmem ben. Onu anlamam ben. Heh.
3000 euroya bir tane Audi alırsın.
3000 euroya Audi alırsın. Ya abicim öyle derseniz bu sefer insanlar sanıyor ki Almanya'ya gidiyorsun 3000 euroya hemen altına çok güzel bir araba çekebiliyorsun. Tamam 3000 euroya Audi alırsın. 500 euroya da alırsın. Ama arabaların kalitesi falan da var yani. Sağlam gördüğünüz arabalar nereden bakarsanız bir 15-20 bin. Sıfırını almak isterseniz 50, 60, 70 bin yani fazlası da var azı da var. Ama herkes bir türlü bir araba alabilir. Bunu demek istiyor belki. Ama ortalama Almanya'da 3000'e araba alırsın dersen ortalama diye düşünülür.
Tok onlar diyemiyor ki onlar toku. Toku zaten diyemiyorlar toku. He.
Tok ne kadar abi?
Toku diyemiyor. 1 lira 800 lira neyse.
Alabilir misin Togg'u? Burada bir emekli alabilir mi?
İstese alır alır. İstese alır.
Emekli TOGG'u alır dedi. Emekli maaşı 15 bin lira. TOGG 1 milyon 800 dedi dayı dayını. Yani bir emekli maaşıyla 120 ay hiçbir şey yemeden içmeden bir TOGG alabilirsin. 10 sene falan. Tabii ondan sonra artık ne kadar kullanabileceksin o da ayrı bir şey.
Şöyle bir şey var. Şimdi ben bu abiyi anlıyorum biraz, tamam mı? Şunu şöyle bir şey var. Teraziyi koyduğun zaman onu Türkiye ile Almanya'yı kıyaslayamazsın. Çünkü Almanya burada, Türkiye burada.
Yani haksız diyemem. Ekonomik olarak haksız diyemem yani.
Anlatamıyorum. Türkiye'yi anca başka ülkelerin kıyaslarsın. İran, başka ülkelerde var ya, söylemek istemiyorum. Yani bu linç ederler. Hani onun için ben hiçbir şey demiyorum yani.
Afganistan.
Silivri'den korktu. Şimdi polis gelir seni alır, şaşırma. Aha geldi aldı.
Hani onun için ben hiçbir şey demiyorum yani.
Afganistan.
Yok yok şaka, yapay zekayla aldık. Lan şimdi ben yapay zeka videoları yapıyorum diye beni de öyle almasınlar.
Umutlarım ters kelepçe, düştüm ama yıkılmadım.
Aha bak beni de aldılar. Yok yok bu da yapay zekaydı. Buna da yeni alıştım ha, yapay zekayla böyle işte onu alıyorum bunu alıyorum. Güzel oluyor.
Şimdi sen emekli maaşından, Almanya'daki emekli maaşı ortalama bak aynı geliyor. Ben ona bir şey demiyorum bak. Ortalama aynı geliyor. Ha Almanya'da farklı şeyler var. Ama bunun da abartmanın bir gereği yok.
Yani Almanya'da emeklilerin durumu gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. 30-40 sene çalış, ondan sonra 1000 euro 1500 euro falan al. Gerçekten emeklilerin Almanya'da durumu çok sıkıntılı. Bu da çok büyük bir ayıptır. Arkadaşlar şu alana baksana kaç kişi gelmiş. Full full. Yani gerçekten 20-30 kişi izliyor. Bir de kamera arkasından izleyenler olduğunu düşünürseniz. Hadi gel iş var desen hiç kimse gitmez ha.
Mesela geldiğinizde fiyat aralığı ne kadar oynuyor?
Bu sene bunu fark ettim.
Evet.
Kendisi de zaten bana söyledi. Benim bacanağımdır kendisi. Saklanma gel buraya. Bundan 3-4 sene önce gerçekten ben şöyle söyleyeyim. Mesela şu tişörtü buradan aldığım zaman diyordum çok iyi fiyat. Bu sene değil. Bunu geçen sene buradan aldım. Kadıköy'den. Abi dedim yani değmiyor. Çünkü niye aynı fiyat? Daha, Almanya daha ucuz yani.
Haklı, cidden haklı, bir şey diyemem yani.
Şu an Almanya'da ben tekstili daha ucuz. Ben Almanya'da 10 euroya tişört alıyorum. 10 euromuz ne yapıyor? 500 lira. La burada adam 750 lira istiyor benden. 800 lira. 1000 lira istiyor.
10 euroya tişört alırsın doğru ama işte tişörtler öyle hani çok kaliteli tişört, tam 10 euroya böyle beyaz sade tişört alırsın. Evet arkadaşlar, röportajın devamında işte farklı konular konuşuluyor. Başkaları giriyor falan filan, artık benim için sıkıcı olduğu için ben de burada bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar önemli olan bazı şeyleri size söylemek istiyorum. Bedava. Ben kimseden yok para atın falan demem. Ama beğenip yorum yazarsanız çok memnun olurum. Hatta fikirlerinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Yani bazen zıt yorum da olabilir. Yani küfür olmadan, hakaret olmadan eleştiriye de full açığım. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.